Fatih Bey, Pasifik Holding olarak bu yıl iki bin yirmi dört yılını değerlendirdiniz. iki bin yirmi beş yılı vizyon hedeflerinizi açıkladınız. Sizlerden bugünün özetini kısaca alalım.
Bugün bizim için şöyle bir gün, kırk yıllık geçmişimizi Pasifik Holding çatısı altında yatırımcıların beğenisine sunmanın ilk adımı. Çünkü Pasifik Holding'i halka arza hazırlıyoruz. İsterseniz önce Pasifik Holding nasıl oluştu, Pasifik Grubu, biraz ondan bahsedeyim nasıl oluştuğundan. Dediğim gibi kırk yıllık bir geçmişimiz var. En eski şirketimiz Orçay A Ş bin dokuz yüz seksen altı yılında ailemizin büyükleri tarafından kuruldu ve ilk halka açık şirketimizdir aynı zamanda Orçay A Ş. iki binli yıllarda biz yeni kuşak olarak işbaşı yaptık. iki binli yıllarda gayrimenkul ve inşaat alanında önemli yatırımlar yaptık. Gayrimenkul sektöründe çok büyük bir şirket oluşturduk. Pasifik G Y olarak onu da halka arz ettik. O da halka açık şirketimiz. Sonra iki bin on sekiz iki bin on dokuz döneminde yeni sektörlere yatırım yapmaya karar verdik. O günün şartlarında geleceğin sektörleri olarak gördüğümüz teknoloji ve lojistik sektörlerine yatırım yapmaya karar verdik. O gün kurduğumuz Pasifik Eurasia Lojistik şirketimizi ve Pasifik Teknoloji şirketimizi de iki bin yirmi üç ve iki bin yirmi dört yıllarında halka arz ettik. Böylece dört halka açık şirketle geldiğimiz aşamada iki bin yirmi üç yılında artık bu büyüklüğün bir holdingleşme gerektirdiğini düşünerek holdingleşme sürecimizi başlattık. iki bin yirmi üç yılında Pasifik Holding A Ş şirketimizi kurduk. İnşaat, gayrimenkul, lojistik, teknoloji, enerji, maden sektörlerinde faaliyet gösteren şirketlerimizi Pasifik Holding A Ş'nin çatısı altında topladık. Bu yapılanmamız verimli sonuçlar verdi ve iki bin yirmi dördün Eylül bilançosu itibariyle Pasifik Holding'in yirmi üç nokta dört milyar lira öz kaynak büyüklüğüne ulaştığını gördük. Bu aşamada artık bu yapımızın da halka arz edilmesinin verimli sonuçlar doğuracağına karar vererek halka arz süreçlerini başlattık ve bugün itibariyle süreçlerimiz ilerlemiş, S P K'dan izahnamemizin onayını bekliyoruz. İzahname onayı sonrası çok farklı bir sektör karmasıyla, yani Türkiye'nin ilk insansız helikopterini üreten Pasifik Teknolojisiyle, Türkiye'nin tek uluslararası demiryolu lojistik şirketi olan Pasifik Eurasia şirketimizle, Türkiye'nin çok önemli gayrimenkul projelerine hayat vermiş, Next Level markalı ödüllü projelerle kendinden çokça söz ettirmiş, sektörünün en büyük şirketlerinden biri olan Pasifik G O şirketimizle ve yenilenebilir enerji yatırımlarımızla, maden yatırımlarımızla çok farklı bir, özgün bir sektör karmasıyla yatırımcılarımızın karşısına çıkacağız.
Pasifik G Y O tarafında gayrimenkul sektörü olarak iki bin yirmi dört yılı aslında sizler için zorlu geçti. iki bin yirmi beş yılında faizlerin düşmesi inancıyla sektörünüzü sizce neler bekliyor bu yıl?
iki bin yirmi dört yılı faizlerin yükseldiği bir yıl oldu.
Tabii ki faizler yükseldiğinde ilk gayrimenkulü etkiliyor. Bütün sektör olarak iki bin yirmi dört yılını zor bir yıl olarak tanımlıyoruz. Ama bu yıl geride kaldı, geçirdik. Şimdi önümüzde iyi bir yıl var. Çünkü faizlerin düşmeye başladığı bir yıl ve hemen faizlerin düşmeye başlamasıyla satış ofislerine yatırımcıların gelmesi başladı, yoğunlaşma başladı, etkisini görmeye başladık. Çünkü gayrimenkul talebi hiçbir zaman ortadan kalkmıyor, sadece erteleniyor. Faizler yükselince insanlar gayrimenkul alım kararlarını bir miktar ertelediler. Bu kaynaklarını başka yerlerde değerlendirdiler ama faizler düşmeye başlayınca o kaynaklar tekrar gayrimenkule geri geliyor çünkü ihtiyaç var. Biz bu yılın gayrimenkul sektörü açısından iyi bir yıl olacağını öngörüyoruz.